Selamun aleyküm güzel Ergunay Sarı kanalı ailesi, güzelim ailem, hepiniz hoş geldiniz. Ee, kim bu kanal için e, yüreği çarpıyorsa, kimin yüreği çarpıyorsa, kimin bu kanala bir kuruş desteği, beğenisi, yorumu, hype'si geçiyorsa, her nerede seyrediliyorsak herkese selamlar, saygılar dostlar. Yeni gelecek arkadaşları da aramıza veya videolarımızı izleyip sessiz kalan dostlara da buradan selam olsun. Lütfen şöyle bir kendinizi gösterin. Abone olmak isteyenler buyursun gelsin dostlar. Ee, ve videomuza herkes hoş gelmiş. Evet arkadaşlar, soğuk bir havadan herkese tekrardan merhaba. Bugün e, biliyorsunuz ki videolarımızı e, atıp yetiştirmeye çalışıyoruz. Gene size bir video e, çekeceğiz. Bakalım ne gelişmeler oldu. Bakın ben gene temizliği yaptım e, öğleden sonra arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Ve şöyle içeri girelim sevgili dostlar. Sürprizlerim var. Onları anlatacağım size. Ee, bakalım neler olur. Şöyle arkadaşlar bakın, ben kümesi temizledikten sonra şöyle e, havalandırmayı açıyorum iyice. Kuşlar hepsi kapalı. E, ve şöyle kapıyı da kapatalım isterseniz daha iyi olsun. Burada bu arkadaş biliyorsunuz arkadaşlar yumurtayı kırmıştı. Ben onları bakın çöp topluyorlar gene. Ben onları ayrı bıraktım yine. Ee, kuşta bir rahatsızlık yok arkadaşlar. Yemedikleri önünde, yemedik şey yedikleri arkasında hesabı. Ee, ben bilmiyorum, yumurtayı kırdı. Ee, o yüzden kabını şey tabağını ayırmıştık. iki üç gün oldu arkadaşlar. Bakalım e, yeniden yumurtlasın. Eğer aynı sıkıntı yaşanırsa kuşun kendinde bir sıkıntı var e, dostlar. E, yani diğerlerinin yumurtaları, Özcan Baba'nın götürdüğü yumurtalar taş gibi olurken bunda bir eksiklik varsa onu bilemem. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş yine yuva kızdırmaya başladılar. Çanağı vermiyorum, söylüyorum. Niye vermiyorum? Hem çanağa koyduğumda bak bu çanak buraya geldiğinde raimtileri yani e, alanları daralıyor. Daraldığı için de eşleşme sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de e, yumurtaları tabii kendi altından e, kırınca e, ne yaptık? Aldık ki çanağı tekrardan başla dedik ona. Arkadaşlar durumları anlatayım. Bu arkadaş yatıyor yatıyor. Bilmiyorum. Nazara mı geliyoruz bilmiyorum. Ee, içerideki Belçikalı, yani çok beğendiğim Belçikalı dişi gibi onu anlatacağım. Geç e, yani bu hiç yumurtlamadı. on numara arkadaşlar, arkası şişiyor. Şu bele bakın. E, yumurtlamıyor. Yani bilmiyorum. E, bakalım bazen geç yumurtluyor. Havalar birden soğuyor, birden ısınıyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ne dedim ben? Hangi kaç tane yumurta çıkarsa e, ona göre davranmaya çalışacağız. Ama bizim hedefimiz elli iki yüzüğümüz arkadaşlar tarafından sahiplendi. elli iki tane ne yapmamız lazım? Yavru almamız lazım.
Şimdi buraya gelecek olursak arkadaşlar, Özcan Baba ile aynı anda giden yumurtalar, bakınız şöyle göstereyim. İrlandalı maşallah, şöyle bir bakın. on dokuzla. Bakın arkadaşlar, ayın on üçünde yumurtlamış. Yani e, yirmi üçünde on gün olacak. E, ondan sonra da haftaya, öbür haftaya çıkmaya başlarlar. Özcan Baba da tabii ilk yumurtalar burada altısında yumurtladı. E, götürdükleri tabii bu ilk erkenlerden bir tanesiydi. Ama maalesef onda herhalde iki yumurta Özcan Baba dediğine göre e, anne baba e, yatmadı. Yatmayınca da çıkmayacaktır. Arkadaşlar bakın bunlar gene on dokuzunda yumurtlamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Maşallah, subhanallah. Bu arkadaş bakın ikinciyi yumurtladı. Bu da yirmisinde yumurtlamış. Dişiyi görüyorsunuz, Robi erkek Koopman. Burada arkadaşlar Özcan Baba ile aynı tarihte olması lazım. Aşağı aşağı yukarı bakın abi, kafamda şey var. Bak, bakın on birinde. Kafamda ne var bakın arkadaşlar, ne yapıyor? Bakın. Görebiliyor musunuz? İnşallah çekiyordur. Ee, şunu şöyle geri alalım. Arkadaşlar önemli olan şu anda yumurtaların sağlıklı bir şekilde tutması öncelikle. Amacımız o. Bakınız e, gene çift olan yumurtalardan maşallah. Arkadaşlar lütfen maşallahınızı eksik etmeyin. Bakın dostlar, yuvada belli olur daha çıkacak yavrunun e, sağlıklı olacağı. Yani yumurtalara bir bakın. Şöyle göstereyim. Allah'ım nazardan korusun. E, çünkü kuşun içinde rahatsızlık varsa yumurtalarınız da pislenecektir. Neden? Özellikle böyle kapalı olduğu zaman ne oluyor? Kuş buraya dışkısını yapıyor. Yapamadığı için dışarıya ve üzerinde yürüyor. Ama hastalıklı bir dışkı yumurtalarınızın üzerinde yeşil yeşil tırnak izleri gibi e, olur arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, şu ana kadar e, durum gayet güzel. Bakın hepsi çiftledi yumurtaları. Maşallah. Kırmızı kanadımızla. Maşallah, subhanallah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beyaz boncuğumuz. Bakın ensesi tamamen düzeldi. Ya, dedim ya, eğer kafatasına olsaydı problem, yani bu aralar olmasaydı, kuş kafayı çıkaramasaydı bu döve döve kafatasını parçalayacaktı arkadaşlar. Ee, Mehmet Ali'me selam olsun buradan. Ona bir ayrı parantez açalım. Bakın kırk dört maşallah ellettirmiyor bile yumurtaları arkadaşlar. Görüyor musunuz? kırk dörde bakın. Ee, inşallah tutar yumurtaları. Ee, çıkarlar. Evet sevgili dostlar. Biz anlatmaya, çekmeye her zamanki gibi devam edeceğiz. Ama bazen sorular geliyor. Bu videoları da çekmiş oluyoruz ve siz seyredenler arkadaşlar bildiğiniz için o sorular e, bize, yani size daha doğrusu garip gelebiliyor. Abi işte bunu anlatmıştık, etmiştik. E, doğru. Şimdi kanalımıza yeni gelen arkadaşlar da var arkadaşlar. Onlar da e, tabii e, videoların hepsini, o kadar video var. Ancak sizler yardımcı olursanız o yorumların altında herhangi bir soru olduğu zaman mesela e, eşleşmede, ne bileyim yavru alırken e, kullandığımız doğal maddeler neyse onları da yorumları gördüğünüzde Özellikle moderatörler altına buyur kardeşim burası bunu anlatıyor derseniz, tabii görerseniz, yorumları görürseniz arkadaşlar bizi memnun edersiniz. Ee, inşallah e, hakkımızda hayırlısı olacak. Yavaş yavaş ilerliyoruz. sekiz bin dokuz yüzü bulduk arkadaşlar. Az kaldı dokuz bin, ondan sonra on bin. Ee, nasip olursa elimizden geldiğince de e, bu camiaya destek çıkmaya devam edeceğiz. İstersen e, isterse e, böyle kalsın yani, yapacak bir şey yok. sekiz bin dokuz yüz, dokuz bin neyse. Ama yavaş yavaş gelenler de kanalımızın e, bilgi amaçlı olduğunu, satış amaçlı olmadığını, ne bileyim e, herhangi bir ürünü e, tavsiye eden bir kanal olmadığını, ticari bir kanal olmadığını bence hepiniz e, biliyorsunuz ve görüyorsunuz. Damlaya damlaya göl olur misali karakterli, düzgün insanlar geliyor kanalımıza, özellikle canlı yayınlarda ve biz de elimizden geldiğince sorusu olanlara cevap vermeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar sürprizim var dedim. Şimdi videonun başlığı da belki bu olsun. Önce şuraya gelelim. Bu sürpriz zaten bu. Bakın. Maşallah subhanallah. Bonçi arkadaşlar bu güzel dişiyi yumurtlattı. Şimdi kendini büyüttüreceğiz. Normalde kaydıracaktık yumurtaları ama e, kendine büyüttürüp ikinci yavrularına yanına düşen yumurtayı da Özcan Baba'yla konuştuk. Ne yapacağız sevgili dostlar? E, ona büyüttüreceğiz. E, bizim amacımız e, elli iki yüzlük dedik ama elli dört olur, elli beş olur. Ona da duruma göre bakarız. Şimdi şöyle bir girelim. Kazan dipleri arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Kümese bakın arkadaşlar. Ee, bizim kırk bir e, erkek gibi ötüyor. Bakalım e, yarışalım görelim. E, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın şu anda kırk dört ile kırk dört ile otuz altının yavrularına bir bakın. Yani alacağımız yavrular büyük ihtimalle bu şekil olacak. Biri anne tarafına tamamen bakınız. Görüyor musunuz? Burada da e, maşallah on yedinin kardeşi on yediden nazara geldi. E, yumurtaları kırıyorlar. Bakalım aynı oldu. E, ama e, ben bunları aslında uçurmam lazım. Fakat şöyle bir gösterebilir miyim? Bakın arkadaşlar düzüyorlar. Son üçteler. E, öyle kalacak. Bakın arkadaşlar otuz iki numara tamamen erkek oldu. doksan birin tek yavrusu şu anda. Maşallah arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bir sürprizim var size. Ay maşallah. Ya bu, bu cins hiç korkmuyor arkadaşlar. E, on yedinin videolarını, short videolarını gördünüz. Aynı. Hiç abi hiçbir şeyden korkmuyor. Vallahi billahi atmaca gelse yanına korkmayacak. Öyle bir kuşlar. Allah'ım nazardan korusun. Ama harika kuş oldu. Tabii bunlar geç yavru olduğu için tüylerinde biraz geç düzüyorlar. Ee, bakın maşallah subhanallah. Evet dostlar, bu da tabii görüyorsunuz. Ee, kazan diplerinden e, otuz altı, yani şunun otuz altı ve kırk dördün, yani şunun da kardeşi. Buraya dönelim. Ben buraya ne yaptım? Arkadaşlar Ne yaptım? Bakın ee, çanak var altta. Çanağın kabını neyle sardım biliyor musunuz? Bu yem torbaların kabıyla, harika oldu. E, çünkü şeyimiz, tabak steğimiz falan, yani bu pro yaprağımız falan Özcan Baba getiriyordu. Bitti. E, arkadaşlar şöyle göstereyim. Maşallah harika bir yumurta. Bu dişi, bu kızancağız yumurtlamış arkadaşlar. Ben de şimdi, ama çok güzel bir dişi. kırk dördün ve güzel de bir eşleme kendi aldı. Ee, sanırsam burada tek dişi bu. Ee, tabii kırk biri saymıyorum. Arkadaşlar onu da gitmiş bizim seksen sekizimiz almış. Şöyle gösterelim arkadaşlar seksen sekizi. Artık yarışmayacağım. Bunu sahiplendirmek istiyorduk. E, tabii ki de e, sahiplenmek isteyen olursa da bakarız. Yumurtayı bırakacağım altta arkadaşlar. E, ne olur ne gider hep birlikte göreceğiz. Bakın kuruluğuna, temizliğe arkadaşlar. Buradaki e, aslında normalde onu kaydırabilirim ama adamla anlaşma yaptık dostlar. Dişi de bu akşam ikinciyi yumurtlayacak. Şimdi yavruları büyüsün Ergünay dedi. Yanına düşen yumurtalar alalım ki benim de zamanım olsun dedi. Şimdi ben bu yumurtayı kaydırsam, bir daha kaydırsak bu sefer ne olacak? Bu aslan parçası yavru büyütmeyecek bu sefer. Bunu da düşündük. Hepsini ayarladık. Arkadaşlar içeri gelelim. İçeride bakın e, yumurta kaydırayım diye buraya çanak koymuştum. Taklacıların altına. Bakın maşallah yatıyor. Bu da yumurtlayacak. Çanakları koydum hani şey bölümündeki. Bakın iki yumurta var. Maşallah subhanallah. Ama burada arkadaşlar biliyorsunuz e, önce kendi yumurtası boş çıktı. Tek yumurtladı. Ondan sonra da ne yaptık? on yedinin numarası, on yedi ile yirmi dördün yumurtasını koyduk. O da tabii yumurta kabı zayıf bence. Kırıldı. Bu arkadaşların ikisi de boş çıktı arkadaşlar. Ama e, ben onların çanaklarını aldım, anlattım. Şimdi e, iki gün sonra çanaklarını tekrardan koyacağım. Altına bakın. Dışkıya bakın. Maşallah. Suluklarını temizliyoruz. E, bu arada burada içerideki on numara, yani e, genç on numara, şu anda dişisi yumurtlamıyor ya arkadaşlar. Onun anne baba. Bakın. Anne baba. Belki bu yumurtaları buraya alırım diye düşünüyorum. Fakat kırmalarından korkuyorum. Yumurtaların ikisi de tutmuş. Ayın on sekizinde yumurtlamış arkadaşlar. Ee, bu dişi. Bakın. Erkek Koopman bu. Dişi Robbie van de Pas arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu da bakınız çakılı makılı hepsi önünde. Yani eksik bir şeyleri yok. Ama tabii ki de içine girip okuyamayız. Yani kuşu bilemeyiz. Bakın. Burada as kuşumuz. Belçikalı dişi neredesin kızım? Burada arkadaşlar Çanak buradaydı. Buradan alıp otları köşeye götürmeye başladılar. Burada akıllı olacaksınız. Hemen ne yaptık? Suluğunla, sulukla çanağın yerini ters değiştirdik arkadaşlar ki kuşlar yanlış bir şey yapmasın. Aha, ikinciyi yumurtlamış. Ben bunu görmediydim. Otu biraz az. Ona da bir şeyler takviye yapalım. Bu da yumurtlamış. Bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz kırk dokuzla otuz altı mıydı? Onun babaları bu. Ee, maşallah güzel geliyorlar. kırk dokuzla güzel gelmeye başladı. Milyon bir erkek içeride. İsterseniz onu da göstereyim. Durumlar böyle. Bunlar da yumurtlarsa e, gene söylüyorum. Bunlar uçmayacağı için bunların yumurtaları alıp bunu iki üç gün bekleyeceğim. Tutmazsa onun altına koyup bunları tekrardan başlatacağız arkadaşlar. Çünkü bunlar yarışmayacak, etmeyecek. Daha hiç yavru da büyütmediler. Oyun kuşlarımızı biliyorsunuz beyler. E, çekmeye, anlatmaya çalışıyoruz. Bakın dışkıya dostlar. Şu mesela bu, bunu da uçurmaya başlarsak seyredersiniz arkadaşlar. Tek tek kaldırıyorum. Ee, inşallah e, hoşunuza giden olur. Bakın bu, bu yavru, bu çiftin yavrusu buradan büyüttü. Bakın burada da abisini biliyorsunuz kaldırıyoruz. Gösterdik. E, kardeşleri bunlar. Şu boz arkadaşlar buradan Olcay, Olcay nereden çıktı? E, <laughs> Tolga'ma selam olsun. Dumanlı ile ikisi burada. Uçmadılar. Yavaş yavaş da bunları da uçurmaya çalışırız. Çalışıyoruz da ama e, Doğan felaket aktif söyleyeyim size. Boşluk bulduğunda da zevkimizi tatmin etmek için e, uçuruyoruz. Şimdi arkadaşlar burada e, bakın bu, bunları yani yumurtlamayanları tek tek yeniden salıyorum. Ondan sonra yemlemelerini yapıp hepsini açıp altlarını görüyorsunuz dostlar. Temizliğe bakınız. Ben vallahi şu anda işten yeni geldim. Sabah giderken altlarını temizliyorum. Yemliyorum azıcık. Ondan sonra kapatıyorum tekrardan. Burayı hiç ellemiyorum. Döndüğümde de burayı temizlemeye çalışıyorum. Hala arkadaşlar e, o şekil devam ediyor. E, hepsi kapalıyken şurayı da açıyorum. Biraz içerideki e, havayı hem temiz hava hem de tabanın, bakın tabanın delik olması. Bakın arkadaşlar burayı nasıl üflüyor, böyle kurutuyor. Bunu tamamen açarsanız çok üfleyeceği zaman ceyran yapacak. Onu da hep anlattık. Eğer tabii ki bu videoya denk gelenler veya abi işte havalandırma, abi eşleşme ne diyorlarsa arkadaşlar yorumlarda moderatörler görürse de onun altına da yorum yazarsa veya oraya linki paylaşırsa bizi memnun ederler dostlar. Bakalım bu arkadaş ne yapacak? Çok da güzel, ikisi harika bir çift oldu. Yani birisi kümesimizin en iyisi erkeği, birisi en dişisi yavrularda. İkisini eş ettik ama nasip değilmiş. Nazara gelmeyelim bakalım nasip. Ee, bakın görüyor musunuz? Bu hayvanlar arkadaşlar bana saldırıyor. Niye biliyor musun? Ben bu çanağı aldım. Çanağımı geri ver. Yumurtayı ben aldım sanıyor. Aslında kırdı yumurtayı. O yüzden böyle eş almalarını. Ben şimdi çıktığım zaman burayı böyle bırakıyorum. İniyorlar, çıkıyorlar, eşleşiyorlar. Sonra kapatıyorum. Ama bu arkadaşa inanamıyorum arkadaşlar ya. yirmi dört numara. O kadar sanki o kadar şiş beli.
Olsun, bekleyip görelim neler olacak. Ee, şu ana kadar hepsi çiftledi yumurtaların. Bir içeride ee, şey var, yeni transfer. Bir de o genç dişi var. Bakalım, bekleyelim arkadaşlar. Tutarsa tutar, tutmazsa da eyvallah. Diğerleri maşallahınızı eksik etmeyin. Evet dostlar, gene çenem düştü. Bayağı konuştum. Hava ılıman bir hava ama hafta sonu falan soğuyacak. Yakında Özcan Baba'da ilk yumurtalar çıkacak beyler. Ee, inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ee, herkese selamlar, saygılar seyrettiğiniz için diyerek ne yapalım? Videomuza burada son verelim. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.